Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire oynuyoruz. Bayağı bir kazandım. Hatta her maçımda kazandım yani. Sadece bir tane kaybettim. Kaybettim yani. Yapamadım. O yüzden hemencecik maça başladık yani. Oha, hayır hayır, L, L, J. Yapamıyorum neyse. Ölürüm sonra. Arkadaşlar şey hatta maçlarımızda hızlı yapıyor yani. Evet. Ama elektrik yapıyoruz. Elektrik. Tamam. Aha. Arkadaşlar bunda bu silah var, tamam mı? Mermisi sınırsız. Sıfıra sayıyor da 100'e sayıyor. 100 olduğunda ateş edemiyorsunuz. Ama o tekrar sıfır olmaya başlıyor. Sıfır olmadan da ateş edemiyorsunuz. Ama 100'ken ateş edemiyorsunuz. Bir de arkadaşlar bakın kaykayda arkadaşlar uçabiliyorsunuz kaykayla. Bir de şey neydi ya? Bakın. Bakın zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar kaykaya binebilirsiniz ama düşman ateş ettiğinde tabii kaykayınız gidiyor. Galiba. Şu an bulmuş. Atsana bir şeyleri göstereyim. Hadi. Hı. Tamam, tamam. Tamam, bana at. Ayağımı göstereyim. Dedim mi? Tamam, ver göstereyim hadi.
Sınırsız mermisi olması çok iyi yani. Furkan hadi ver. Göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar Furkan verecek şu an. Göstereceğim size. Evet, geri vereceğiz. Onu zaten. Nasıl alacağım? Ha. Scar'ı alma, tamam mı? Bakın arkadaşlar. Bakın. Sıra saysın bir sıfır olsun. Size bir şey göstereyim. Furkan sen beni koru, ben göstereceğim. Ya ben alırım killeri aslında. Bakın arkadaşlar sayıyor. Sıfıra kadar. Ayıp etmek istemiyorum ama. Ateş edemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 olduğunda ateş edemiyorum. Şekilde falan olduğunda çok güzel. Furkan'a verelim gene. Ben de Scar'ımı alacağım zaten. Benim yani ha tamam tamam. Benim en sevdiğim silah bu oldu yani. Çok güzel. Bu arada Free Fire'da eğer beni eklemek istiyorsanız adım Emirhan 300 380 ya da 300 ya da 38 O. Yani bilmiyorum. Lan hayır ya. Furkan Çalma adında Furkan çıkacaktır. Çıkmaz belki ama çünkü bazen bug olabiliyor. Yani sapıtıyor oyun. Tamam. Tamam, birinci mi oldu? Arkadaşlar bu arada hemencecik kapanabilir. 2 dakika sonra kapanabilir. Yani öyle oldu yani, neden bilmiyorum ama biraz sonra kapanabilir. Ben size söyleyeyim. Bir de benim sürekli arkadaşlar 14, 20, ondan sonra 9 yaşım oluyor. Çünkü yani çok iyi oynuyorum. Dur Furkan.
Bu ne ola? Bu ne? Ne oldu bilmiyorum ama bilmediğim bir şey yaptım. Bakın arkadaşlar, size bir şey söylüyorum. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Şu an uçuyor gibi gözüküyor ama uçmuyor. Bakın. Buraya bak. Bir de çarpı işaretini gördüğünüz oluyor. Arkası değil mi? Uçmaya başlıyor. Yukarı gelmiyor da azıcık yukarıda uçmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azıcık yukarıda. Ama alana gitmemiz lazım. Gördüğünüz gibi PUBG'deki gibi beyaz çizgiyle gösteriyor. Alanı gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şeye gidelim arkadaşlar. Şeye. Alana gidelim. Çizgi king. Hayır. Ama hasar verdim mi? Ölmedi mi? Arkadaşlar birazdan şuraya bakmayın. Şuraya da bakmayın, birazdan kapanacak. Ben böyle bilmiyorum ama. Videoları kesebiliyorum arkadaşlar. Ben keseyim. Hatta kesmeyeyim. Birazdan bitiyor. Furkan hadi alana gidelim. Eğer Furkan'ın da videolarda konuşmasını istiyorsanız bu videoya 10 like, 10 like. Gidiyor.